Cesamet. İrilik, büyüklük, büyük olma. Cesamet. İçeri girince cesametinden herkes bir an tedirgin oldu fakat çok yumuşak biriydi. Güzide. Seçkin, seçilmiş, mümtaz. Güzide. Güzide bir konumda eve doğru ilerliyorduk. Muhayyel. Hayal edilen, zihinde canlandırılan. Muhayyel. Çocukların sevgi dolu dünyalarından muhayyel resimleri çok hoşumuza gitti. Müdavim. Bir yere, işe sürekli devam eden, gidip gelen. Müdavim. Hafta sonumuz doğa ve sporun müdavimi olmakla geçiyor. Hurafe. Batıl inanç, uydurma. Hurafe. Tek dileği kendisinin ve etrafının hurafelerden arındırılmış şekilde yaşamasıydı. Dilaver. Yürekli, cesur, yiğit. Dilaver. Dilaverliğiyle olaya müdahale edişi yıllar sürecek olan dostluğumuzun başlangıcı oldu. Dilbaz. Gönül eğlendiren, hali tavrı hoş eden, hoş konuşan. Dilbaz. Festival yerine girince kahkahaları etrafa yayan bir dilbaz sesi uzaktan gelmeye başladı. Faal. Hareketli, çalışan, etkin. Faal. Daha faal olacağımız yaz sezonuna geçiş yaptığımıza göre kulübümüze iki yeni etkinlik önereceğim. İçerge. İçten, samimi. İçerge. Yolumuz düştüğü beldeden gördük içerge ikram. Fazıl. Faziletli, erdemli. Fazıl. Beylik idaresi artık adil ve fazıl bir kişinin ellerinde. Gaile. Uğraşı, telaş, sıkıntı, dert. Gaile. Hayat gailelerinden bazen sizleri ihmal ediyorum. İtilaf. Anlaşma, uyuşma, uzlaşma. İtilaf. İtilaf ettikleri bugünlerde kulüplerin her biri kendi marifetleriyle etkinliklerimizi zenginleştirecek.
Külli, bütüne, genele ilişkin, bütünü kapsayan, külli. Bu kararları külli bir kaide olarak bütün sertifika programlarında uygulayacağız. Küttab, katipler, yazıcılar, küttab. Küttabın da hazır bulunduğu divanda tüm istişareler enine boyuna yapılıp kararlar alınacak. Rahşan, parlak, ışıklı, rahşan. Hayatımıza açılan şu rahşan dönemle sevdiklerimizi, bizi, iyilikler buldu halimizi. Reftar, gidiş, yürüyüş, reftar. Reftar olduğumuz şu yolun bize çektirdiklerine bak. Sedef, midye, istiridye ve benzeri deniz hayvanlarının kabuğunda bulunan, süslemelerde kullanılan parlak, çok sert madde. Sedef. Kapı açılınca binbir sedefle işlenmiş eşyaların olduğu büyük bir salona girdik. Sadet. Konu, asıl mevzu, maksat, niyet, meram. Sadet. Bahçeye de bütçe ayırma sadedinde bir görüşme yaptılar. Ekmel. Mükemmel, en kamil, kusursuz, tam. Ekmel. Yaptığımız çalışmanın ekmel hali şu an karşılarınızda. Elvan. Renkler, elvan. Zeynep, bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan kokar güller bağında. İltihap. Zararlı etkenlerin canlı dokuda uyardığı ateş, ağrı, sıcaklık, şişkinlik. Alevlenme, parlama. İltihap. Aşıkın aşkına baktığı her şey olur kendine iltihap. Matuf. Bir yöne eğilmiş, yönelmiş, meyletmiş. Matuf. Her ne kadar soruna ilişkin bir araya gelsek de hafta sonu pikniğine matuf bir sohbet gerçekleşti. Münekkit. Eleştirmen, eleştiren kimse. Münekkit. Eserleri doğudan batıdan bütün münekkitlerden tam not alıyor.
Karaçıl, kumral, karaya çalan, karaçıl. İçlerinden karaçıl olan bize meylini gösterdi. Kaygun, mahzun, üzgün, müteessir. Kaygun. Kaygun olunmaya istedik. Verdik neşeyi olsak da yarın harbe revan. Nafile, boş, faydasız. Boşuna, boş yere. Fazladan yapılan ibadet. Nafile. Geldiğimizin nafile olduğunu düşündüğümüz anda yardım kolilerinin dağıtımında kendimizi bulduk. Örf. Yasalarla belirlenmeyen, halkın kendiliğinden uyduğu gelenek, adet. Örf. Örfümüzde hiç böylesini görmediğimiz yeni alışkanlıklara denk geliyoruz. Ökten. Güçlü, kuvvetli, yiğit, akıllı, bilgili. Ökten. Karşı yurttan ökten delikanlıların gösterisiyle kalplerimiz gurur buldu. Ravi. Rivayet eden, anlatan, nakleden, hikaye eden. Ravi. Raviler eşsiz masallarla bölgenin tarihini zenginleştirmişlerdi. Rençber. Tarla ve bahçede yahut başka işlerde kazmak veya taş, toprak taşımak gibi işlerde çalıştırılan gündelikçi. Ekip biçen, çiftçi, rençber. Dört bir yanına rençberlik yaptığımız okulumuz muhteşem dinlenme, meyvelik ve manzara kazandı zamanla. Şark, Doğu, Şark. Şark ülkelerinin de yoğun katılımıyla bu organizasyon çok zengin bir yapıya bürünüyor. Şükran. İyilik bilme, gönül borcu, verilene teşekkür, minnettarlık. Şükran. Şehrin ona gösterdiği şükran, alkış ve yoğun tezahüratlarla çokça fark edildi.
Tezahürat. Belirtiler, ortaya çıkan şeyler. Tezahürler. Duyguları abartılı bir şekilde ortaya koymak için yapılan hareketler. Tezahürat. Baharın gelişiyle şehirdeki tezahürat, parkların cıvıltısı, çocuklar, çiçekler ve insanların dinlenceleri. Tahliye. Boşaltma, boşaltılma. Salıverme, serbest bırakma. Tahliye. Yağmur suyundan elde ettiğimiz suyun tahliyesini havuzdan şu yollarla yapıyoruz. Tekellüm. Söyleme, konuşma. Tekellüm. Onun hal ile tekellüm etmesi, kelimelere can vermesi, sohbetini eşsiz kılıyor. Dumlu. Dumanlı, sisli bölge. Soğuk ve ayaz alan yer. Dumlu. Bu dumlu bölgeden rakım düşene kadar yürümeye devam edeceğiz. Korgan. Korunan yer. Kale. Hisar, kurgan. Korgan. Sarp kayalıkların üzerinde bu korgan duvarları asırlarca pek çok ordunun gözü kesmedi.